Merhaba, ben Can Aydoğmuş. Bugün Onedio'da sorularınızı cevaplayacağım. Bakalım bana neler sormuşsunuz. Umarım güzel <laughs> sorular gelmiştir. Canım Can yazıyor. Kaç kitabım var? Son romanın için konuyu nasıl belirledin? Altı kitabım var. Mevlana'nın Kedisi romanımla ilgili açıkçası konu birden geldi. Konya'ya gittiğim seyahat içinde bunu mutlaka yazmalıyım dedim. Paralel evren hakkında ne düşünüyorsun? Evrende yalnız mıyız? Elbette ki evrende yalnız değiliz ve evre, elbette ki paralel evrenler var. Kuars kristalini videonuza göre programladım, kullanıyorum ama taşın temizliğini nasıl yapacağız ve temizledikten sonra yine aynı şekilde programlayacak mıyız? Evet. Zaten YouTube kanalımdaki kuars kristalini programlama videosunda bu konuyu uzun uzun anlatıyorum. Hatta nasıl temizleneceğini de özellikle anlatıyorum. Bir kere programlamanız aslında yeterli. Daha sonrasında tekrar programlamak isterseniz yapabilirsiniz. Onedio'da son beş yıl içinde dört araştırma, blog ve kişisel gelişimle ilgili kendi yolculuğunuza dayanan kitaplar, on iki çocuk kitabı ve bir roman yazdığınızı yazmışsınız. Aslında daha fazla roman da yazdım. Hatta bir tanesi dizi olunması isteniyor. Nasıl bu kadar çok üretebiliyorsunuz? Hiç tıkanıp kaldığınız oluyor mu? Hayır, olmuyor. Çünkü neden? Benim özellikle yani kendi astroloji haritamda üçüncü evim ve beşinci evim, yani özetle üretmek, yazmakla ilgili çok pozitif açılarım var. İnanılmaz çok seviyorum yazmayı, yeni bir şey üretmeyi. Zaten geri kalan bütün hayatımda özellikle üretmeye kendimi adamak istiyorum. <laughs> Ekşi Sözlük'te birisine en son bunu söylediğim insan her şeyini kaybetti dediniz. Ne oldu tam olarak anlatabilir misiniz? Benim kendi numerolojimden ve astrolojimden dolayı bana kötülük yapan ya da kalbimi kıran insanların hayatında bloke olduğunu ya da gerçekten hayatlarında zor şeyler yaşadığını gösteriyor. Bunun en büyük örneği babamın ailesi. Bütün aile parmakla gösteriyor. Onlar, babamın ailesinden bazı insanları parmakla gösteriyor. Can'a öyle yaptılar ve böyle oldular diye. O da ayrı bir konu. Can Bey, genç yaştan itibaren zorluklar yaşadığınızı ama o günleri tertemiz kendinizi hiç kaybetmeden atlattığınızı biliyoruz. Şimdi bu kadar başarılı ve sevilen biri olmanızın nedeni o günler mi sizce? O günleri biraz anlatabilir misiniz? Sizi çok seviyorum. Şimdi o günleri anlatırsam tabii ki de çok uzun. Bütün kitaplarımda, röportajlarımda pek çok şeyde anlatıyorum. Aslında bu kadar çok başarılı olmanın nedeni hiç vazgeçmemem. Hatta bir <laughs> arkadaşım vardır benim. İş hayatında çok önemli birisi. Derdir ki Can, senin için hani Düşle İnan Yaşa diye kitabım var ya. Senin için e, bence o kitabın adı Düşle İnan Yapış olsun. <laughs> Olmalı der. Çünkü yapışıyorsun, bırakmıyorsun der. Gerçekten de benim için olmaz diye bir şey olmaz. Her zaman hedefe odaklanırım ve ilerlerim. Gerçek doğum tarihini bilmeyen birinin doğum haritasına bakılabilir mi? Hayır, bakılamaz. Rektifikasyon yaptırabilir ama çok uzun olay. Onu bir astroloğa birisine gidip yaptırabilirsiniz. Ben öyle şeylerle pek ilgilenmiyorum. Kilo verirken hangi meditasyona yaptı? Araba almak için meditasyon önerisi. Yani şu an çok kilo aldım. En son evet bir otuz kilo vermiştim ama korona döneminde evden çıkmayınca tekrar inanılmaz kilo aldım. Şu an kilo vermeye devam ediyorum. Araba hiç ilgili olduğum bir alan değil. Araba almak için meditasyon önerim yok. Ev alma meditasyonumu arabaya uygulayabilirsiniz. Kilo vermekle ilgili bir kilo vereyim. Öyle şeyler yaparım. Ben bir insan bir şeyi başaracak ki bir konuda gerçekten uzun dönem başarılı olacak ki onunla ilgili tavsiye versin. Yani bir sürü insan var. Kapısının önünden adam geçmiyor.
Gidip ilişki semineri veriyor. İlişki üstüne kitap yazıyor. Bu saçmalık. Can Bey, kedi sahiplenmenin mutlulukla bir alakası olmalı. Siz ne dersiniz? Kesinlikle var. Kedi astrolojiye göre zaten Jüpiter ve çok şifalandırıcı. Bütün geçmiş öğretilerde de kedi insanın hayatını değiştiren, şifalandıran, mucizeler yaratan bir varlık. Her evde bence mutlaka kedi olmalı. Sokaktaki bütün kedileri sahiplenin. Benim beş tane var. Instagram'da sekiz yüz bine yakın takipçiniz var. Birçok oyuncudan fazla takipçiye sahipsiniz. Çok şükür. <laughs> Ya ama olsun ya. Bu kadar bunca yıldır yazılarım, kitaplarım, sayısız bildiğim olay. Yani olsun yani bir zahmet. Daha fazla da olsun. Sokakta tanınıyor musunuz? Evet, tanınıyorum. Çıktığım zaman mutlaka birileri yanıma geliyor. Ya da bir yere gittiğim zaman ara sıra böyle Can diye böyle bir çığlık <laughs> yükseliyor. Çok da hoşuma gidiyor. Çok da seviyorum. E, takipçilerinizle ilginç anılarınız oldu mu? Hiç çok oldu. Bir gün çok şekerdi ya. Alışveriş merkezindeyim. Dışarıdayım. Bir karşıdan karı koca geliyor. Ondan sonra kadın şey dedi, yanında kocası var. Ay dayanamayacağım valla, sarılacağım dedi. <laughs> Ve sarıldı böyle, kocası şok. <laughs> Adam böyle bakıyor ne oldu diye, kıyamam ya. Ondan sonra ben de bir şey demedim yanında arkadaşlarıma falan, tabii sarılın dedim. Aa dedi yani dayanamayacağım hayır falan yaptı böyle. Bir gün birisi geldi mıncıkladı. Dedi ki ya vallahi Can kusura bakma çok tatlısın, seni bir mıncıklayacağım dedi. Bir baktım mıncıkladı. <laughs> Yani böyle olaylar da var tabii yani. Hani. <laughs> Ama ne olur beni mıncıklamayın. Hatta seni yakalayınca ısıracağım diyen takipçilerim var. Çok korkuyorum. <laughs> Yeni çıkaracağı uygulamada ne gibi şeyler olacak? Örneğin haritamıza ilişkin bir hizmet var mı? Astrokartografi soruyorlar. Evet. Bu yeni çıkaracağım uygulamada şu an bununla ilgili toplantılar ve görüşmeler yapıyorum. Hepinizi arkadaşlar mutlu edeceğim. Öyle böyle değil. Bu uygulamayla çıkaracağım aplikasyonla beraber hayatınız değişecek. O kadar söylüyorum. Başka bir şey söylemiyorum. <laughs> Ama adım adım gelişecek, büyüyecek ama müthiş bir şey olacak, göreceksiniz. Danışmanlık vermeyi bırakacağını söylemiştin. Ay benim konum ya. Arada da olsa danışmanlık verir misin ilerleyen yıllarda? Hayır. Takip edenler de zaten bilir. Şöyle, ben kendimi kitap yazmaya adamak istiyorum. Gerçekten oturup çok yazmayı, üretmeyi, roman yazmayı, yeni şeyler üretmeyi çok seviyorum. O yüzden şimdi danışmanlık verirken bunu yapmak zor. E, şu an yapıyorum. Danışmanlık veriyorum. Zaten iki bin yirmi ikinin Ocak ayına kadar dolu galiba şu an danışmanlıklarım. Bununla ilgili inanılmaz yoğun bir talep var ama hayatım boyunca onu yapamam. Yani şu an dönem korona vesaireden dolayı evdeyiz. Bir de farklı farklı şeylerden dolayı yapıyorum şu an ama önümüzdeki dönemde artık tamamen bırakıp kendimi kitap yazmaya diyeceğim. Ben bu işlerden hiç anlamayan biriyim. Atatürk ile Hazreti Mevlana'nın doğum haritasının benzediğini söylemişsiniz. Bu nasıl olabiliyor? Neyi anlamamızı sağlıyor? Atatürk'le Mevlana'nın astroloji haritası tamamen benziyor demedim. Haritalarını karşılaştırdım. İkisinin de Jüpiter'i çok iyi konum, konumda ve gezegenleri düz dönüyor. Bu ne demek? İlerici insanlar. Aynı zamanda Jüpiter'leri düz döndüğü için de özgürlükçü ve geniş, herkesi kucaklayabilen insanlar. Kitaplarınızın her biri sizin için çok önemlidir. Tabii, fakat sizin için en özel, Olanı hangisi? Birisi daha çok iz bırakmış olsa gerek. Mevlana'nın Kedisi. Şu an yeni çıkan kitabım. Diğer bütün kitaplarım kesinlikle çok önemli. Ama Mevlana'nın Kedisi benim ilk romanım. Yani çıkan ilk romanım. Başka yazdığım, hazırladığım romanlar var. Ve çok ilginç bir süreçte gelişti. Çok özel şeyler yaşadım. Ve gerçekten aktı. O yüzden yani okuduğunuz zaman anlayacaksınız ne demek istediğimi. Kesinlikle Mevlana'nın Kedisi. otuz Kasım öncesi ve sonrasında İstanbul çevresinde deprem bekleniyor mu? Evet. Olabilir. Yani dilerim olmasın. Ben de İstanbul'da yaşıyorum. Olmasını istemiyorum yani. Asıl depremle ilgili tarihleri verdim. Onlar daha Türkiye Sada Satı'ya girmeden iki bin yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi dokuz o tarihlerde. Onların tarihlerini zaten köşe yazılarımda uzun uzun anlattım. Hmm, bunu cevaplayayım. <laughs> Bunu bırakıyorum. <laughs> Yenisine geç. Sorular soruyorsunuz ya. Çocukların daima doğru yönde akışta olması için ne tür olumlama ve ya da meditasyon yapmalı? Ya şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben pedagog ya da psikolog değilim. Çocuklarla ilgili tabii onların görüş belli etmesi daha güzel. Ama hani bir yazar olarak, bir özellikle köşe yazarı, influencer olarak, blogger olarak benim görüm, çocuklar siz ne derseniz değil, ne yaparsanız yapıyor. O yüzden siz evde oturup televizyon seyrederken git yat dediğinizde yatmak istemiyor. Sigara içerken sigara içme dediğinizde içiyor. Siz ne yaparsanız onu yapacağınızı bilin, ona göre davranın. Siz evde bağırınca bağırma dediğiniz zaman bağırmayı kesmeyecek. Evet. Yükseldiğiniz birinden, burcundan dolayı vazgeçtiğiniz, flörtü kestiğiniz oldu mu? Aa, güzel soru. Oldu. Yani burcu değil ama astroloji haritasından dolayı. Ama tabii on bir yıl önceden bahsediyorum. Bildiğim kadarıyla Coven, Coven <laughs> isimli bir marka çıkardınız. Evet. Burada sadece kıyafet mi olacak? Ne gibi hayalleriniz var bu marka ile ilgili? Şöyle, bu markamda açıkçası şimdi insanlar, işte ben hep şey diyordum. Şu renk cüzdanınız olsun. Bu sembolleri kullanın. Şunlar. İnsanlar diyordu ki bulamıyoruz Can. Yani bulamıyoruz. Sen yaptır. Nasıl bulabiliriz diyordular. Ben de en sonunda e, bir sürü çevremde bu tarz teklifler geldi. Tamam ben yaptırayım dedim. Ve gerçekten çok güzel tişörtler, tunikler, kadın, erkek için cüzdan, aynı zamanda nevresim takımları ortaya çıktı. Şimdi hepsi parça parça satışa çıkacak. İlk önce tişörtler çıktı, çıkar çıkmaz bitti. Şimdi yenileri geliyor. Daha sonra cüzdan ve nevresim takımları hepsi gelecek. Bütün dünyaya tabii ki de bu markamın ulaşmasını istiyorum. Çünkü insanların hayatına dokunacak çok güzel bir enerjisi olan ürünler oldu. Mevlana'nın Kedisi kitabınızda ne anlatıyorsunuz? Nasıl bir sürecin ardından çıktı? Mevlana'nın Kedisi'nin kitabımda, şimdi bütün kitabı anlatmayayım tabii ama e, özetle şöyle anlatacağım. New York'ta yaşayan, New York'a göç etmiş olan İranlı bir ailenin kızı. Özellikle bu kızın annesiyle yaşadığı özgür, özgürlük mücadelesi. New York'un içinde ama annesi ona aslında İran'daymış gibi bir hayat yaşatıyor kendi örf ve geleneklerinden dolayı. Artık annesinden bir özgürlük mücadelesi veriyor. Yani özgürleşmeye çalışıyor, doğmaya çalışıyor. Hepimiz biliriz bazen bir doğmuşuzdur ama <laughs> annemizle böyle bir mücadelemiz vardır. Onun devamında da Hikaye bizi New York, İstanbul ve Konya üçgeninde yaşatıyor. Bunların ötesinde de anlatmayayım nasıl ilerlediğini ve nasıl olduğunu. Mevlana'nın kedisinin gözünden Mevlana'yı ve Mevlana'nın ölüm dönemini ve çok özel şeyleri özellikle görüyoruz. Çok değişik bir roman oldu. Daha önce hiçbir örneği olmayan UNESCO'nun akredite ettiği Uluslararası Mevlana Vakfı Başkan Vekili Esin Bayru Çelebi de kitabı onayladı. Kitabın içinde de var zaten. Refere de oldu. Kitabın editörlüğünü on tane Mevlana ile ilgili e, romanı olan, uluslararası ödülleri olan Melahat Ürkmez yaptı. Onların hepsi çok mucizevi olaylar. Valla öyle bir oldu ki kitabın süreci, her şey bu kitabı yaz dedi. Öyle <laughs> söyleyeyim ben size. Beni öyle bir noktaya getirdi ve oluştu. Yani çok da güzel aktı. Roman dilinde. Okuduğunuz zaman göreceksiniz. İnsanın kalbine dokunan, ya anlatmıyor anlatmıyor. Okuyun göreceksiniz. Bugün sizin sorularınızı cevapladım. Hepinize özellikle çok teşekkür ediyorum. Umarım sizler için güzelliklerle dolu olur. Sizi seven bir Can.